Merhabalar, benim adım Onur. Benim soyadım Bal. Ben yirmi üç yaşındayım. Ben Tokatlıyım. Şimdi sizlere İlyas Yalçıntaş'tan İçimdeki Duman şarkısını söyleyeceğim. Biri vardı çoktan, izi kaldı kalpte, canımın damlasından. Duruyormuş orada, sanki bir düşmancasına. Sevemez misin, aşkı bağlayamaz mı? Gönlümün bahçesine kanadım kırıldı bak. Yağmur ol ya yüzüme, tükendim çok yaraları açan. Dağılıyor içindeki duman. Sen istersen yanalım o zaman. Gel artık yok yüreğe dokunun.